Team Paribu Mentor programının ikinci senesindeyiz biz. İlk senesinde yaptıklarımızı biraz daha böyle genişletmeye başladık. İşte ailelerle de konuşmaya başladık. Online eğitimler veriyoruz. Eğitimlerimizi de hani spor psikolojisi üzerinden veriyoruz ve daha çok sizi mental dayanıklılık açısından nasıl geliştiririz de hesaba katıyoruz. Bir de bu taraftan çok kıymetli mentörlerle aslında deneyim paylaşımı yapıyoruz. Bugün kaygıyı sizinle konuşmak istiyoruz.
En sevdiğim.
Herkes bir <laughs> yaptı.
Herkese şöyle bir nefes.
Bir tuttuk.
Herhalde hepinizin en çok değil mi deneyimlediği, yani acayip aşina olduğunuz,
Hala da devam ediyor. <laughs>
Hiçbir zaman bitmeyen.
hiç her yaşta, her zaman.
Evet, evet, evet.
Özellikle sezonun ilk yarışında.
Abo.
Öyle mi?
Evet.
Evet, aradan sonra bir acaba şey oluyor.
Şu, hala aynı noktada mıyım ya da şu an neredeyim diye hani böyle tam olarak şu an
Evet.
<laughs> Tutunma ihtiyacı.
koltuğu tuttuğum gibi şu an neredeyim?
Ne oluyor peki mesela hani devamlı bir sezon başlangıcı var. Yani ne fark ediyor orada?
Başarı yaptıktan sonra diğer sene daha iyi yapacak düşüncesine giriyorum ben. Yani ben öyleyim, sen de öylesindir.
Hmm. Sende de aynı şekilde mi oluyor Ersu gibi?
Antrenmanı bıraktığım için, hani dinlenmeye geçtiğim için diyorum ki acaba yani yaptığım çalışmalar yetersiz mi şu an bu yarış için diyorum.
Hmm.
Hani geçen sene çünkü daha fazla antrenman yapmış oluyorum. O yüzden ilk yarış biraz sıkıntılı bir yarış olabiliyor.
Eksik hissediyorsun antrenman açısından.
Evet.
Aslında eksiyiz de bu arada. Çünkü daha ilk yüzdüğümüz ilk
Evet.
Tabii doğru.
yarışlar, yani yarıştığımız ilk yarışlar hep e, hazırlık oluyor.
Isınma gibi bir şey yani.
Evet, yani sezonun asıl müsabakasına hazırlık olduğu için daha başlangıç seviyesindeyiz.
Aynen.
Zaten hazır değiliz ama vücut unutuyor yarışmayı.
Ya bende şöyle oluyor. Diyorum ki üç dört yarış yarışayım, açılırım. E, genelde böyle bir şeyim var.
Hmm.
üç dört yarıştan sonra ama açılmadıktan sonra yine bir başlıyor. Çok kötü bir şekilde başlıyor yani.
Dürtüyor oradan.
Evet, evet.
Sorular değil mi?
Evet. Yani niye olmadı, niye açılamadı falan. Tamam olur diyorum falan ama başlıyor yani. O kemiriyor kafayı ya.
Şimdi o zaman sen çok güzel bir pas attın bana, şu soruyu merak ediyorum.
Sıkıntı oluyor.
Birçok sporcu da değişebiliyor ama genelde aynı cevabı duyuyorum. Şimdi sizde ne duyacağım merak ediyorum. Genelde daha favori olduğunuz ve acayip bir performansınız zaten üst seviyede olduğunu düşündüğünüz bir yarışta mı? Yoksa başkalarının sizden daha aslında iyi olduğunu düşündüğünüz yarışlarda mı kaygınız daha yükseliyor?
Kendim favori olduğum zaman daha çok kaygılanıyorum.
Niye sence?
Ya çünkü hani o an en iyi benim ve hani onu korumak istiyorum. Onu korumak hani e, evet zor yapabilirim ama acaba yapamazsam da favorilerimi kaybetmemek de istiyorum.
Hı hı.
O arasında bir eşitlik denge sağlayamadığım için kaygım oluşuyor.
Hmm.
Hani ben favori olmadığım zaman, benden daha favori olduğu zaman onlara yetişmek amacım oluyor.
Evet.
Aynen.
Kaybedecek bir şey yok orada.
Ya aynen öbüründe geçme ihtimalin de var bu sefer, öbürlerine yetişebilirsin ama bunda favori olduğunda birinci olmak zorundasın.
Ama diğer tarafta sahip olduğum ve kaybedebileceğim bir şey var. Evet.
Hani çünkü favorisin. Olmazsan çok e, dışarıdan bir şeyler gelecek. O kaygı daha kötü oluyor yani.
Ama aslında bir taraftan da ironik gibi. Çünkü hani aslında sonuca daha yakınsın.
Zaten iyisin.
<laughs> Yani süreç içerisinde çalışabildiğin kadar çalışmışsın. Çalışma dışında birçok dışsal faktör de etki edebiliyor ama ihtimali arttırmışsın zaten sonuç için. Ama sanki o ihtimaller daha düşükmüş gibi hissediyorsunuz gibi geliyor bana. Yani daha iyi olduğunuzda o özgüveni hatırlamak yerine birazcık daha sanki o işte acaba beklentiyi karşılayacak mıyım? Acaba sonuç istediğim gibi olacak mı? Yani o belirsiz ve kontrolünüzün dışındaki yer daha çok yankılandığı için zihin orayı görmektense sanki biraz daha böyle gelecekle ilgili kontrol edilmeyen şey görüyormuş gibi geliyor.
<laughs> Mesela gerçekten hani iki bahsettiğin tabloda da inanılmaz hazır olduğumu düşünelim. Yurt dışındaysam daha rahat oluyorum.
Hmm.
<laughs> Aynen. <laughs> Doğru.
Türkiye'de o kadar olmuyor. Yani çok fazla şeyi takmıyorum aslında. Hani insanlar ne der vesaire onu takmıyorum ama Türkiye'de beni geçecek sporcu Türk oluyor. Yurt dışında beni geçecek sporcu yabancı oluyor. Bir tık bu etkiliyor bence ama bundan ziyade e, yabancı ülkelerde, daha doğrusu böyle daha çok hani Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası gibi ya da e, sizlerde var Grand Prix tarzı
Hı hı.
Hı hı.
böyle büyük, bizde de yarışlar oluyor.
Evet.
Onlarda yarıştığımızda oradaki herkes zaten isim yapmış. Hani zaten en iyiler, aynen.
En iyiler.
Hani onlar e, beni geçse bile ben hala çok iyiyim.
Zaten iyi.
<laughs> Ama hani Türkiye'de olunca evet.
Oraya gidebilmişsin, yarışmışsın.
<clears throat> Hani oradayım zaten, oranın barajını geçmişim vesaire ama Türkiye'de olduğu zaman seviye farklı olduğu için haliyle kaygısı biraz daha farklı. Orada geçilmek daha kötü oluyor.
Hı hı. Ya tabii ki gerçekçi olmak lazım dediğin gibi yani hani bunu hiç düşünmeden yaşamanız çok zor ama bir taraftan yani bu insanlar X, Y, Z gibi insanlar.
Evet.
Yani işte Türk olması, işte hangi aileden geldiği, işte bir önceki yarışta ne olduğunun hani şey gibi bir yarışın içinde işine yaramayan bir bilgiyle yani ne yapacaksın ki?
Hiç fark etmiyor. <laughs> Hiçbir önemi yok aslında yani. Hepsi rakip.
Yani onun işte bir önceki yarışta ne yaptığı, onun işte Türk olup olmadığı, onun senden daha iyi performans sergilemediği yarışta seni ne anlamda etkileyebilir? Ne işine yarayacak bunu bilmek?
Özellikle buradaki herkes için düşündüğüm zaman kendi derecemiz en önemli şey olduğu için <laughs> hani evet yani dövüş sporu da karşılıklı bir şey de yapmadığımız için kesinlikle haklısın bu arada.
Evet. Bu arada evet aslında aynen. Aynen.
Evet.
Yani sizin aslında mücadeleniz hep kendinizle.
Kendimizle ve
Dünya şampiyonasında ya normal yarışları değil de adam beş doksana atladı ilk hakkında. Ben beş doksanı ilk hakkımda geçemedim.
Diğer yükseklikte beş doksan beş var. Birinci olmak için onu pas geçip ikinci hakkımı onda denemem lazım.
Hmm.
Madalya için savaştığımız için orada da bir taktik oluyor.
Taktiksel oluyor.
Evet. Bizde önde taktiksel o.
Sizin yaptığınız bir şeyler var mı?
Yarış öncesinde bizim işte, e, kulvarlar okunuyor. O anda mesela belki daha böyle ciddi olup sanki korku vermeye çalışma olayları olabiliyor.
Hmm.
Daha böyle ciddi olup
Güzel.
Ben bunu yapıyorum.
hani <laughs>
Çok iyi.
<laughs> Ben bunu yapıyorum.
böyle özellikle ben müzik dinleyerek motive olan bir insanım. Böyle kulaklığımı takıp ciddi bir şekilde hani odaklandığımı hani bazen gören rakiplerim de hani korku olduğunu düşünüyorum biraz da etkilediğini.
Müthiş.
Sen de peki o ya?
Ben e, kulvarımın başına geçip şöyle odaklanmış gibi yaparım. Böyle kafamda tekniklerimi düşünürüm. Sonra hatta e, bana ne yapıyorsun falan derler. Ben de işte odaklanıyorum derim.
Duymazsın.
Oradan
<laughs> Duymaz.
Duymazsın.
Duymazsın. Kafa gidiyor çünkü o an.
Söylediği şey tam bir bu arada strateji yani hani baktığında, çünkü vücut dili o kadar şey ifade ediyor ki yani hele ki bu arada sizin yaş grubunda da eminim hala çok büyük etkisi vardır ama özellikle daha küçük yaş gruplarında inanılmaz bir etki.
Evet, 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 evet.
Yani o güçlü dik vücut dili gerçekten karşı tarafa inanılmaz bir mesaj veriyor ve o gün sen o kadar hani teknik olarak iyi olmasan bile gerçekten karşındaki insanı sırf onunla bile geçebilirsin. O yüzden bu bence çok önemli bir şey. Hatta her sporcunun sanki rutininde olması gerek.
Bir Seher görmüştür belki. Benim iki tane modum var yarış öncesinde. Biri e, böyle inanmış hakikaten. <laughs> Hani kulaklığında böyle Eminem'i dinleyen tip. Gözlüğü takmış, kapşonu geçirmiş falan öyle bir tip. Diğeri de inanılmaz e, eğlenceli, sürekli hareket eden. Hani insanlar orada <laughs> falan yapıyorlar. Ben orada e sizden ne haber falan diye ortalığa giriyorum. Bunu görmüş olabilirsin ya da
Çok iyi.
Evet, gördüm.
duymuş olabilirsin. Çünkü böyle şeyin falan bile var. Hani kulvarın başında depar taşına geçerken böyle dans eden hafif hafif hareketlerim bile var. Beni o iyi hissettiriyor çünkü. Ama galiba zaman zaman da karşı tarafı gıcık ediyor. Çünkü şey diyorlar yani hani hiçbir bir şey yok. Hayır var. <laughs> Sadece ben böyle iyi hissediyorum şu anda.
Belli etmiyor.
Ee, ama gıcık ediyor dediğin gibi. Evet.
Ben olsam ben de bir böyle gıcık olabilirdim ama güzel bence.
Biraz evet.
Ben Türkiye'de yapıyorum onu genelde. Hani daha çok gıcık etmedi.
Hmm.
Sohbet ediyorum işte ne yaptın ne ettin. Ya zaten biliyorum atlayacağım.
Aynen.
Bir şey sıkıntı yok. Hadi atlayın gidelim işte bazen diyorum ki atlama sen.
Hadi atlayın gidelim.
<laughs> Ve bana diyorlar ki sen atlama ben birinci olayım bu sefer falan böyle.
<laughs> Bizde de var bu.
Şimdi biraz soru çekelim. Çünkü ne çıkacak merak ediyorum. Böyle bayağı güzel sorular yazdık.
Bir daha. Ve duyamıyoruz sesi.
Bu <laughs> antrenmanda yeni bir teknik deniyorsun ama bir türlü istediğin gibi yapamıyorsun. Bu durumda nasıl başa çıkarsın? Bu tekniği geliştirmek için hangi mental stratejileri kullanabilirsin? Genelde
Yapıyorum diyecek şimdi. Her şey <laughs> öyle bir durdu, öyle bir durdu ki.
Ya <laughs> genelde <laughs> yani bu yakın zamanlarda oldu Almanya'da idmanda yaparken. Hani iki gün, üç gün yapamadım.
Ne deniyordun? Şimdi ben anlamayacağım ama yine de sorayım olsun.
Ee, ya kolay aslında. Şimdi sırıkta biz yukarı uzanıp çekişi e, ipte aynısını ipte yapıyoruz.
Hmm.
Salonda ip var. Onda hoca diyor ki çekiş yap, biraz asılı kalmaya çalış. Saniye tutuyor. altmış sekiz sal-, e, doksan salise falan duruyordum. Üçüncü günden sonra duruşum altmış sekiz saliseye düşürdüm. Aynen onu yapa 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 artık.
Adım adım yani.
Aynen aynen yavaş yavaş oluyor yani, hani olmaz deyip bırakmıyorum. Üstüne gidiyorum. Çünkü benim için
<laughs> Ben sadece sen değilsin.
Sırık.
Sadece sen değilsin
Çok iyi.
<laughs> Aynen.
Berceste. <laughs>
Aslında şunu çıkarıyorum o zaman söylediğinden biraz. Hani e, o kadar biliyorsun ki deneyip yapabileceğini, galiba çok da bir şeyi yapamadığında çok da büyük bir kaygı hissetmiyorsun gibi anladım.
Çünkü hani yarın, öbür gün, diğer gün, bir hafta sonra, bir ay sonra yapacağımı biliyorum zaten. Hani illa çıkacak yani bu hareket.
Çalışacak.
Aynen çalışacağım yani.
Aslında evet, değil mi? Yani o emin olma zaten o kaygıyı gerçekten çok ideal seviyede tutuyor.
Tabii.
Bence bunu Oya'ya da soralım.
İlk olarak kendime sen yaparsın kızım <laughs> falan diyorum. Ee, sonra e, atıyorum X kişisi bunu yapabiliyor. Ben de diyorum ki yani o benle atıyorum aynı yaşta, o da insan, o yapıyorsa ben de yapabilirim diyorum.
Hı hı.
O şekilde motive ediyorum. Ee, bir de zaten e, eğer benim yani antrenörüm benim yapamadığımı görürse o yani bütün antrenman boyunca yapana kadar yaptırmaya çalışır ve sonunda da başarırız. <laughs>
Antrenör de yardımcı oluyor belli ki buna.
Evet.
Birazcık daha şey olarak herhalde, e, kendini güçlü hissetmek için onu hep tekrar psikolojik olarak daha fazla şey
Evet.
Aynen.
yapıyor.
Belli ki içsel konuşma kullanıyor biraz. Hani bizim
Evet.
Evet.
kullandığımız yöntemlerden ki önemli zaten hani motivasyonu vermek açısından. Bir de belki ben şuradan hani minik bir şey ekleyebilirim. Genelde böyle yeni teknikler çalışırken siz fiziksel olarak deniyorsunuz ya. Aslında bir de bunun tabii mental olarak da biraz adaptasyon için zihinde canlandırmayı da çok kullanıyoruz. Yani motivasyonu arttırmak için, kaygıyı yönetmek için kullanılıyor ama bir teknik denerken sonuçta önce şurada oturması lazım değil mi? Hani burada da oturmalı ki davranışa dökelim. O yüzden siz hem antrenmanda fiziksel olarak hem de zihninizde işte gece uyumadan önce bir rutinize eklerseniz aslında belki onu yapma ihtimaliniz de hızlanıyor. Bir de senin söylediğin o öz-, özgüveni zaten yapabilirim.
E, ben her gece, e, uyurken işte yarıştan bir gün önce, antrenman atlayıştan bir gün önce hep kafamda atlıyorum ama hani bazen yapamıyorum. Ve çitayı geçemiyorum ama hani yüz kere, bin kere.
Biliyorum. <laughs> Biliyorum.
Aynen. Heh, heh.
Ayağım kayıyor ya da ya da su yutuyorum.
Ya işte bir şey oluyor, onu çok düşünüyorum, çok yapıyorum.
<laughs> Oluyor.
Ama bir kere, e, beş doksan atladığım yarışta beş seksen ikide ve beş doksanda dedim ki sırrı tuttum. Seni istiyorum dedim. İkisinde de atladım. Ya bir kere ama diğer yarışlarda da aynısını dedim, bazılarında olmadı. <laughs> O olmayınca biraz dedim ki herhalde bazen işe yarıyor. Öyle oldu.
Hadi denemeye devam.
Aynen hepsinde deniyorum işte olursa. <laughs> Tutarsa.
Tutarsa diyorsun arada. <laughs> Çok iyi.
Sabah ve akşam antrenmanlar, yoğun okul temposu zaman zaman sosyalleşmeni oldukça zorluyor. Arkadaşların okul sonrası veya hafta sonları buluşurken sen çoğuna dahil olamıyorsun. <laughs>
Hep birlikte ağlamaya başlayacağız
Evet.
Oo.
şimdi.
<laughs> Doğru.
İyi sıkıntı ama. <laughs>
Hayatım hep böyle mi olacak diye düşünüyorsun. <laughs> Neyse. Arkadaşlık ilişkilerini nasıl yönetebiliyorsun ve kendine vakit ayırmayı nasıl sağlayabilirsin? Bence burada iki tane nokta var. Birincisi aslında bizim spor yaptığımız alanlar aynı zamanda sosyal alanlarımız oluyor.
Hı hı.
O yüzden e, ve paylaşımlarımız da hani genel olarak düşündüğüm zaman kendi performansımla ilgili sorunlarımı da okuldaki arkadaşlarıma çok anlatmam. Yani anlatmazdım. <laughs> Ya da e, daha çok böyle takımdaki arkadaşlarımla paylaşırdım bu tarz şeylerimi. Ya da antrenörümle paylaşırdım. E, o yüzden aslında e, bu böyle çeşitli problemler yaşadığımda, hani günlük basit problemler yaşadığımda e, arkadaşlarım çoğu zaman havuzda olduğu için, yüzmeden olduğu için e, bu benim için artı bir şeydi. Sosyal bir ortamımdı yani. Ama diğer taraftan baktığım zaman da okuldaki arkadaşlarım beni çok destekliyorlardı. Yani halen yüksek lisanstaki arkadaşlarım beni inanılmaz derecede destekliyorlar. E, o yüzden de böyle şey demiyorum. E, yani evet keşke onlarla beraber ben de olsaydım. Ama onlar diyor ki sana uyan bir zamanda tekrarlayalım.
Hı.
Kendime nasıl vakit ayırıyorum? İnanılmaz yoğunuz genel olarak. Ya bu hepimiz böyleyiz. Ve böyle kendime minik alanlar tanımaya çalışıyorum. Mesela şu an bulunduğumuz ofisteki o bitkiler benim inanılmaz hoşuma gitti. Çünkü <laughs> evde de böyle ormanım var. <laughs> Yeşil bitkilerden oluşan.
Çok iyi.
Hani onların toprağıyla oynamak, hani bir yarım saat, on dakika bile onları sulamak her gün. Böyle basit şeyler bana çok iyi geliyor. Ya da işte kek yapmak, mutfağa girmek, kendimle vakit geçirmek, bir yürüyüş yapmak bana çok iyi geliyor.
Ben hani bir amacım olduğu için, bir hedefim olduğu için hani artık bunu hep böyle mi devam edecek diye isyan yapmıyorum. Çünkü benim hedefim başka, okuldaki arkadaşlarımın hedefleri bambaşka.
Evet. Bu çok güzel bir nokta, <laughs> teşekkür ederim.
<laughs> Okuldaki arkadaşlarımın hedefleri başka.
Evet.
Şimdi hani hedeflerime ulaşmam için bu yolda da ilerlemem gerekiyor. O yüzden de hani fedakarlıklar yapmam gerekiyor ki bu fedakarlıklar da genellikle hani arkadaşlarımla buluşmalara çok nadiren gidebiliyorum.
Ki arkadaşlık ilişkilerini nasıl yönetiyorsun ve kendine nasıl vakit ayırıyorsun?
Şöyle, e,
Ayırabiliyor musun?
Bizim soruları Nida daha da güzel değişti.
Çünkü ayıramıyoruz.
Yo, çok haklısın. Gerçekçi de olmak lazım.
Ve bir yerde böyle en sonunda patlıyoruz. Hani bir ağlama krizi oluyor bazen ya da bazen hiçbir şey yapmak istemiyorum tribi oluyor. Hani antrenmana bile gitmek istemediğimiz dönemler oluyor gerçekten. Çünkü inanılmaz stresli. Antrenmanın bir psikolojik yükü var, bir de fiziksel bir yükü var. Çok yorgun oluyoruz. Zaman ayırmak istesek bile Halimiz kalmıyor yani dışarı çıkıp bir kahve içmeye hal olmuyor.
Okulda tek ben varım sporcu olan ve hani onlar böyle bir arkadaşlar oldukları için aslında hani çok seviniyorlar, hep destekliyorlar böyle, hep arkamda da duruyorlar. Ama dediğim gibi çok fazla onlarla buluşamıyorum. Yüzmedeki arkadaşlarım da aynı şekilde destekliyorlar. O şekilde arkadaş çevrem. Klarnet çalıyorum.
Çok iyi. Bayağı iyi.
Yani mesela atıyorum antrenmandan geliyorum, yorgunken elime alıyorum biraz. Hani bir vakit geçiriyorum.
Nefesin kalıyor mu ona? <laughs>
<laughs> Aslında geliştiriyor da biraz nefesimi.
Doğru aslında.
Çünkü sürekli üfleye üfleye, evet. O şekilde
Aa, baya,
Oradan bile bir
kendime.
evet, inanılmaz.
geliştirecek bir şey buluyor bu arada.
Evet.
<laughs> Süper performans.
<laughs> Kafayla çalışıyor full aynen.
Evet. O şekilde kendime vakit ayırıyorum.
Yoğun bir antrenmandan sonra böyle eve gelip uzanmak çok güzel geliyor.
Sadece ben mi dışarı çıkıyorum acaba antrenmandan sonra ya? Ben hep dışarıdayım yani.
Hep.
Öyle mi?
Ya çoğu zaman dışarı çıkıyorum ben.
Demek ki senin rahatlatan da o yani. Ben ilk önce bir eve gireceğim, bir ölü taklidi yapacağım yani.
Ya eve gidiyorum, biraz duruyorum, sonra çıkıyorum ya da akşam eve geliyorum, öyle yatıyorum yani. Ben genelde dışarıda böyle...
Herkes farklı şeyler söyledi ya, hem birbirinize yakın hem işte birbirinizden farklı.
Evet.
Bir de bence böyle kelime biraz burada şey gibi, denge. Sizin işiniz hep aynı şeyleri üst üste yapıyor olmak olduğu için aralara bu farklılıkları serpiştirmek, işte o dengeyi bulmak çok kıymetli.
Aynı.
Çünkü hep aynı şey yapsanız insanın doğasına aykırı.